Bir şeyleri kaçırma korkusu. Yani hepimizin bildiği adıyla FOMO. Bu sadece sosyal medyada gördüğümüz bir partiyi ya da popüler bir diziyi kaçırmanın verdiği o anlık sızı değil, aslında çok daha fazlası. Aslında bu korku, finansal kararlarımızdan akıl sağlığımıza kadar hayatımızın her alanına sızan, arkasında bilinçli bir şekilde tasarlanmış bir sistem olan bir olgu. Şimdi gelin bu sistemin nasıl işlediğine ve hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğine biraz daha yakından bakalım. Ah, o hissi kim bilmez ki? O çok istediğiniz konserin biletleri tükenmek üzereyken bir üründe son adetler uyarısını gördüğünüzde ya da arkadaşlarınızın sizsiz bir plan yaptığını öğrendiğinizde içinizi kaplayan o tuhaf sıkıntı, işte bu his hepimize çok tanıdık, değil mi? Her şey tam da bu duyguyla başlıyor. Evet, aynen öyle. Bu his öyle tesadüfen ortaya çıkan bir şey ya da bizim kişisel bir zayıflığımız falan değil. Markalar, platformlar, yani dijital dünya bu hissi bilinçli bir şekilde tasarlıyor ve sürekli olarak tetikliyor. Amaçları ne mi? Korkularımızı kâra dönüştürmek. Peki nasıl? Hadi gelin işin en başına gidelim. Bu FOMO makinesi her gün karşılaştığımız o dijital vitrinlerde, yani en basit tüketim alışkanlıklarımızda bizi nasıl yakalıyor bir bakalım. Peki bilimsel olarak FOMO ne anlama geliyor? Kaynaklara göre bu, başkalarının siz olmadan çok daha iyi, çok daha ödüllendirici şeyler yaşadığına dair o içimizi kemiren endişe hali. Ve bu endişe bizi sürekli telefona, sürekli sosyal medyaya, sürekli bağlantıda kalmaya itiyor. Yani bu sadece basit bir his değil, psikolojik bir olgu. Peki, pazarlamacılar bu korkuyu nasıl bir silaha çeviriyor? Aslında formül oldukça basit, dört adımdan oluşuyor. Birincisi kıtlık. O stokta son iki ürün uyarısını görünce beynimiz anında panik moduna geçer. İkincisi aciliyet. O geri sayım sayaçları düşünme yetimizi resmen elimizden alır. Üçüncüsü sosyal kanıt. Herkesin o ürünü alıp övdüğünü görmek, ben niye geride kalıyorum korkusunu tetikler. Ve son olarak ayrıcalık. Sadece üyelere özel gibi ifadelerle bizi dışlanmış hissettirip o özel kulübe girmeye zorlarlar. Peki ama bu basit taktikler neden bu kadar işe yarıyor? İşte işin sırrı psikolojimizin en derinlerinde yatıyor. FOMO, ait olma, kontrol sahibi olma ve değerli hissetme gibi en temel insani ihtiyaçlarımıza saldırıyor. Bir fırsatı kaçırdığımızda ya da bir grubun dışında kaldığımızda bu temel ihtiyaçlarımız sanki tehdit altındaymış gibi hissederiz ve mantığımızı bir kenara bırakıp anında tepki veririz. Ve bu anlattıklarım sadece bir teori değil, rakamlar da bunu doğruluyor. Bakın, yüzde altmış bir, Z kuşağının yüzde altmış biri sırf arkadaş çevresine sosyal medyadaki o mükemmel hayata ayak uydurabilmek için bütçesini aşan harcamalar yapma baskısı hissettiğini söylüyor. Bu, neredeyse her üç gençten ikisi demek. İnanılmaz bir rakam.
İyi de bu baskı sadece bize birkaç tişört daha aldırıyorsa ne olacak ki? Keşke o kadar basit olsaydı. Bu korkunun etkileri çok daha riskli, çok daha büyük kararlarımıza kadar uzanıyor. Şimdi konuyu çok daha ciddi bir yere taşıyoruz. Anlık bir hevesle aldığımız bir ayakkabıdan bütün birikimlerimizi riske atabildiğimiz yatırım kararlarına, aynı FOMO dinamiğinin finans piyasalarında nasıl işlediğine bakacağız. Ve burada riskler çok çok daha büyük. Bakın, bu tablo aradaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Bir tarafta bir trendi kaçırmayayım diye yapılan dürtüsel bir harcama var. En kötü ne olur? Biraz pişmanlık yaşarsınız. Ama diğer tarafta büyük finansal kazançları kaçırma korkusuyla yapılan panik yatırımlar var. İşte burada sonuç genellikle zirvedeyken alıp dipteyken satmak, yani ciddi paralar kaybetmek oluyor. Peki bu piyasalarda nasıl bir etki yaratıyor? FOMO, o meşhur sürü davranışını ateşliyor. Yani insanlar bir hisseyi ya da kripto parayı analiz ederek değil, sırf herkes alıyor, bu tren kaçmaz diye alıyor. Özellikle sosyal medyada pompalanan herkes bu coinle zengin oldu algısı mantığı tamamen devre dışı bırakabiliyor ve insanların ne olduğunu tam anlamadıkları aşırı riskli varlıklara yönlendiriyor. Tamam, gördük ki FOMO hem alışverişlerimizi hem de yatırımlarımızı yani cüzdanımızı derinden etkiliyor ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Tüm bu ekonomik baskı, bu sürekli bir şeylere yetişme ve kaçırmama stresi ruh sağlığımızı nasıl etkiliyor? İşte şimdi belki de konunun en hassas, en önemli noktasına geldik. Anksiyete ekonomisi. Yani finansal stresin nasıl sessiz sedasız bir halk sağlığı krizine dönüştüğüne. Bu sürekli bir şeyleri kaçırma hissi, ekonomik belirsizlik, bunlar sadece cüzdanımızı değil, adeta ruhumuzu kemiriyor. Toplumun üzerinde ağır, çoğu zaman görünmez ama çok gerçek bir psikolojik yük oluşturuyor.
Ve rakamlar. Rakamlar yine çok acı. Doktor Halis Ulaş'ın raporuna göre işini kaybeden bir bireyde depresyon görülme oranı bir işte çalışana göre tam iki kat daha fazla. İki kat. Bu ekonomik durumla akıl sağlığı arasındaki sarsıcı ve doğrudan bir bağ demek.
Ama olay basit bir sebep-sonuç ilişkisinden çok daha karmaşık. Aslında bu içinden çıkılması çok zor bir kısır döngü. Finansal sağlık ve ruh sağlığı birbirini sürekli olarak daha da dibe çeken bir sarmal haline gelebiliyor. Peki bu döngü nasıl işliyor? Şöyle bir bakalım. Her şey finansal zorluklarla başlıyor, değil mi? Bu da tabii ki stresi, anksiyeteyi tırmandırıyor. Kötüleşen ruh hali, bırakın yeni bir iş aramayı, günlük para yönetimini bile imkansız hale getirebiliyor. Bu da ne yapıyor? Finansal durumu daha da kötüleştiriyor ve döngü en başa ama bu sefer daha da derinleşerek geri dönüyor.
Ve Doktor Ulaş'ın çok önemli bir noktaya parmak bastığını görüyoruz. Mesele sadece işsiz kalmak da değil, güvencesiz bir işte çalışmak. Yani yarın ne olacağını bilmemek, her an işini kaybetme korkusuyla yaşamak da ruh sağlığımızı yiyip bitiriyor. Bu da sorunun ne kadar geniş bir kitleyi etkilediğini gösteriyor.
Peki, tamam, tablo biraz karanlık görünüyor olabilir ama şimdi ne yapacağız? Umutsuzluğa mı kapılacağız? Tabii ki hayır. Buraya kadar sorunu tüm boyutlarıyla ortaya koyduk. Şimdi en önemli bölüme, yani çözüm yollarına, bu duruma karşı nasıl daha dirençli olabileceğimize odaklanacağız.
Bize sürekli bir şeyleri almaya, bir şeyleri kaçırmamaya iten bu devasa sistem karşısında biz ne yapabiliriz? Aslında yapabileceğimiz çok şey var. Bu mekanizmaları anladığımız an kontrolü ele almak için ilk adımı atmış oluruz. İşte bu kısır döngüyü kırmak için elimizdeki bazı araçlar. Bireysel olarak bütçe yapmak gibi çok temel bir adımla başlayabiliriz. Ya da büyük bir şey almadan önce kendimize yirmi dört saatlik bir bekleme süresi tanıyabiliriz. Veya bizi sürekli tüketime iten o sosyal medya hesaplarını sessize alabiliriz. Toplumsal olarak ise ruh sağlığı hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak ve insanları ekonomik kriz anlarında koruyacak sağlam güvenlik ağları oluşturmak kesinlikle şart.
Ve bütün bunların temelinde ne yatıyor biliyor musunuz? FinansalOkuryazarlık. Bakın şu tabloya. Yapılan bir araştırmaya göre Z kuşağının neredeyse üçte ikisi temel finansal soruların yarısını bile doğru cevaplayamıyor. Bu, manipülasyona ne kadar açık olduğumuzun ve eğitim ihtiyacının ne kadar kritik olduğunun acı bir kanıtı. Şunu asla unutmayalım. Bize kurulan bu oyunların, bu pazarlama taktiklerinin, bu finansal tuzakların nasıl çalıştığının farkına varmak, onlardan kurtulmanın ilk ve en önemli adımıdır. Farkındalık bizi dürtüyle hareket etmekten, bilinçli kararlar almaya taşıyan en güçlü köprüdür.
Peki tüm bunları konuştuktan sonra benim aklıma şu soru takılıyor. Korkularımızı sömürmek için tasarlanmış bu karmaşık sistem karşısında sadece olan bitenin farkında olmak en iyi savunmamız olabilir mi? Yoksa bu tek başına yeterli değil mi? Sanırım bu sorunun cevabını hepimizin kendi içinde düşünmesi gerekiyor.